Konu gelmişken şöyle söyleyeyim çünkü bu konuda oldukça doluyum ve önemli bir mesele.
Çok önemli. Bilim Akademisi'nden şimdi Bilim Akademisi Başkanı da yazdı, destekledi bu arada çok önemli hocalar için diye, okullar için.
Kesinlikle bakın yani Serap Hanım, sizin aklınıza böyle bir meselede barınma sorununu çözmek için üniversitelerin yurtlarına el koymak ve üniversiteleri tatil etmek mi geliyor ya? Ya bu mudur bundan çözüm ya?
İnsanlar ne olacak? Peki insanlar ne olacak diyenler var.
Bakın efendim, bakın bana fotoğraflar, Serap Hanım fotoğraflar geliyor Mersin'den, her yerden.
Mesela kurumların misafirhaneleri, tesisleri yeterli olmaz mı?
Birçok boş yer var, otel var, imkan var. Ya benim söylediğim şu, siz ülkenin geleceğini alıyorsunuz ya.
Şu an kış sezonundayız.
Ya siz cezalandırıyorsunuz gençleri. Benim önümde şu var. Bakın yurtlar için üniversiteler, okullar kapatılmaz demişim. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de üniversitelerde okuyan çocuklar hepsi o illerden değil ki. Benim de evladım var. Ya şimdi ne olacak? Siz bunları 2 sene pandemide hapsettiniz. Bu çocuk diyor ki benim hayallerim bitti ya. Ben gitmek istiyorum bu ülkeden diyor. Bu mudur yani bulduğun çözüm senin? Bunu mu bizim önümüzde bir çözüm, bir sorunun hal yolu olarak koyuyorsun? Bizlerden geçti. Bizim çocuklarımıza, gençlerimize gözümüz gibi bakmamız lazım. Ve devam ediyorum bakın. Adana'dan, Diyarbakır'dan, İslahiye'den, Hatay'dan, Kahramanmaraş'tan öğrenciler var. Hepsini geri mi göndereceksiniz? Bana fotoğraflar geliyor. Umarım doğru değildir. Siyah torbalara eşyayı doldurmuşlar. Alın gidin demişler. Bunlar nereye gidecekler? Devam ediyorum. Uzaktan eğitim, öğrenim mi yaptıracaksın? Tıp, anatomi, mühendislik, hukuk. Uzaktan bunları nasıl öğreneceksiniz ya? Bu gençleri, bu çocukları cezalandırıyorsun. Bunlar hayallerini elinden alıyoruz biz ya. Bu mudur bizim bulduğumuz çözüm? Bakın biraz önce hocalarım çok güzel söyledi. Hem imarı, mimarı bitiriyorsun. Ondan sonra da senin hatanın cezasını senin geleceğine yüklüyorsun. Bak yapan da sensin. Yiyen de sensin. İçen de sensin. Deprem kuşağındaymış. Vay anasını yıllardır söylüyorlar. Biz bunları bilmiyor muyuz? Yine konudan sapmak istemiyorum. Sen yapacaksın, edeceksin her türlü hatayı. Ondan sonra alıp onu çocukların, gençlerin omuzuna bindireceksin. Bu mudur bulduğunuz çözüm?
Peki hocam.
Bitiriyorum. Bakın bu ülkenin otelleri var. Barınma diye bir sorunu yok. Hemen bir kanun çıkar. Yabancıya arsa, konut satma, sattırma, kiralama, kiralatma. Önceliğin bu olsun. Ya milletime bak önce. Devlet olarak bunu sağla.
Peki.
Oteller var. Nisan, Mayıs ayına kadar en azından bu insanları, bu depremzedeleri oralarda barındırabiliriz. Bu çocuklara yazık değil mi? Yani şimdi internet bağlantısı diyorsun. Gaziantep'te, Hatay'da ya telefon senin GSM'in bağlanmıyor. Hangi internetinden bahsediyorsun ya? O çocuk neyle bulup da neyle ödeyip de uzaktan öğrenime, tıp eğitimine, öğrenimine katılacak da sen ondan sonra gelecekte onlardan medet umacaksın.
Oradan yapamaz tabii.
Efendim iyi bir nesil getirdik, yetiştirdik diye gururla arkana yaslanıp oturacaksın. Vay anasına. Ve bu senin hatalarına. Yani şimdi bunu sen tabiata, kadere, oraya buraya bağlayabilir misin? İşte hocalarım anlatıyor. Ben konuşmuyorum bile çünkü bunlar bugünün konusu değil benim için. Bugünün konusu halk sağlığı.
Evet.
Fiziksel halk sağlığı, bakın giderleri olan tuvaletleri bulalım, suyu bulalım, ilacı bulalım, Lojistik çok ciddi bir sorun.
Acil müdahalenin... Evet, evet.
Söyleniyor, yazıyor herkes, deniyor ki ya tırlardan gelen tırların gelişlerinde kimlikleri yok. Ne ürün yüklendiği belli değil.
Hocam çok özür dilerim.
Nereye gittiği belli değil.
Tam buraya girmişken bir basın açıklaması var.
Bir şey söyleyeyim size. Son şu cümleyi söyleyeyim lütfen, müsaade eder misiniz?
Peki buyurun.
Ya bu ülkede biz devletin hafızasını kapattık ya.
Buyurun.
Müsteşarları kapattık ya. Müsteşarlıkları kaldırdık ya. Gelen bakan geliyor, bakan yardımcısı aynen gidiyor. 6 ay sonra, bir yıl sonra değişiyor. Oysa bu ülkede müsteşarlıklar vardı. Hafızaydı onlar. Bakan geldiğinde ondan briefing alırdı. Onlar anlatırdı her şeyi. Koordinasyonu sağlardı. Ama ben tekrar şunu söyleyip bitirmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Yetkili makamlara sesleniyorum. İstirham ediyorum. Bir daha kararınızı gözden geçirin. Lütfen gençleri cezalandırmayın ve şunu söylüyorum. Bunlara bizim ne yapıp edip özellikle iki hususta, eğitimde, öğrenimde, sağlıkta devlet alan kaybetmez. Asla kaybetmez. Covid'de anladık bir yere kadar. Ama bu 81 vilayetin 10 vilayetinde olup her türlü önlemimiz, herkes bakın nasıl sahip çıkıyor belli değil. Bu necip bir millet. Ama sizin bulduğunuz yol yurtları kullanalım edelim diyerek üniversiteleri, gençleri okullarından kopartmak.
Evet.
Onun için diyorum ki okulumu kapatma, çare gençlikte. Gençlere dokunma.
Peki.
Gençlere dokunmayalım, sahip çıkalım. Yani burada bulunacak yol o yurtlara el koymak, o yurtları başka tahsislere vermek suretiyle bulunacak çözüm değil. Bu bizim belki düşüneceğimiz en son çözüm olmalı.
En son
Olmalı.
İlk çözüm olmamalı.
çözüm.
Evet.
Peki.
Ve şöyle söyleyeyim size, yani halk sağlığı, genç sağlığı her şey önemli ama varımızı yoğumuzu bizim her şeyimizi gençlere bağlamamız gerekiyor ve gençlerden de destek istiyorum. Üniversitelerinize sahip çıkın, okullarınıza sahip çıkın. Kapattırmayın. Sizsiniz buraların efendisi, biz değiliz. Bizler
Evet.
Peki.
geldik geçiyoruz.
Evet.
Aynen öyle. Yaptım oldu olmaz
Evet.
Her programda vurguluyorsunuz hocam gençlerin önemini biz de.
arkadaş. Böyle bir şey yok. Gençler sahip çıkacak.
Doğru.
Sosyal medyadan her yerden okuluma dokunma, üniversitemi kapatma.
Eğitim çok önemli.
Bunu söyleyecekler. Sessizliğe gömülmek yok. Öyle bir şey yok. Hata yapılabilir. Yönetici de hata yapar. Hatasından dönmek de bir erdemdir.
Peki.
Dönmesi lazım.
Peki hocam.